Değerli izleyenler, Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz.
Nevşehir'de aynı evde ikamet eden yabancı uyruklu şahıslar birbirleriyle kavga etti. Çıkan kavgada ikisi ağır, 5 yabancı uyruklu şahıs yaralandı. Olay gece saatlerinde Karısoku Mahallesi Nar Caddesi üzerinde bulunan bir ikamette meydana geldi. İddiaya göre aynı evde ikamet eden yabancı uyruklu şahıslar kumar oynadıkları sırada tartışmaya başladı. Tartışma bir anda büyüyünce bıçaklı kavgaya dönüştü. Evden gelen sesler üzerine üst katta oturan yabancı uyruklu komşuların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda ambulans ve polis ekibi sevk edildi. Çıkan kavgada yaralanan 5 yabancı uyruklu şahıs Nevşehir Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Polis ekipleri olayla ilgili soruşturma başlatırken apartmanda kalan diğer yabancı uyruklu şahıslar da gözaltına alındı.
Nevşehir'de sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği araç kaldırıma çıkarken o anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza Yeni Mahalle Lale Caddesi üzerinde meydana geldi. Yan yoldan ana yola çıkan ve plakası öğrenilemeyen aracın sürücüsü ana yolda ilerleyen 50 ADJ 094 plakalı otomobile çarptı. Çarpmanın etkisiyle direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü kaldırıma çıkarak durabildi. Kazada yaralanan olmazken araçlarda maddi hasar meydana geldi. O anlar çevredeki iş yerinin güvenlik kamerasına da yansıdı. Nevşehir'de canlarını hiçe sayarak tırın dorsesine tutunarak yolculuk yapan şahıslar cep telefonu ile görüntülendi. Edinilen bilgiye göre dün akşam saatlerinde Nevşehir'in Derinkuyu ilçesinden Yazıhöyük kasabası istikametine giden bir tırın dorsesinin arkasına tutunarak yolculuk yapan iki kişi görenleri hayrete düşürdü. Edinilen bilgiye göre dün akşam saatlerinde Nevşehir'in Derinkuyu ilçesinden Yazıhöyük kasabası istikametine giden bir tırın dorsesinin arkasına tutunarak yolculuk yapan iki kişi görenleri hayrete düşürdü. Can güvenliklerini hiçe sayan şahısların tehlikeli yolculuğu ise başka bir sürücü tarafından cep telefonu kamerası ile görüntülendi. Çevre yolu, otopark, meydan, sanayi, kentsel dönüşüm sorunları Nevşehir'de belli başlı baş gösteren sorunlar arasında yer alıyor. Ancak şehirde insanlardan kaynaklı bir sorun daha var. O sorun da yaya geçitleri. İl genelinde henüz daha yaya geçidinin ne işe yaradığını bilmeyen çok insan var. Bu anlamda yeni çalışmaların yapılması gerektiği, halka yaya bilincinin anlatılması gerektiği isteniyor. Ayrıca trafikte en az sürücüler kadar yayalara da bu bilincin yerleştirilmesi şehirde de en büyük beklentiler arasında. Bu yüzden de İl Emniyet Müdürlüğü'ne çok işler düşüyor. Okullarda en az haftada bir gün çalışmalar düzenlenmesi gerektiğini söyleyen vatandaşlar, Yurt dışındaki okullarda bu duyarlılık önce çocuklara pekiştiriliyor. İşe buradan başlanırsa süreç daha da kolaylaşır. Çarşı merkezinde polis olmazsa kimse kimseye yol vermiyor. Ayrıca yayalarda da büyük kabahat var. Yayaya yanan ışığa bakmadan yola atlayanlar var. Her iki tarafta bilinçlendirilmeli. Hatta polisler sadece sürücüye değil, yayalara da ceza kesmelidir dediler. Nevşehir'in Kozaklı ilçesinde yapımı tamamlanarak hizmete girecek olan 2. Derece Devlet Hastanesi inşaatında incelemelerde bulunan İl Sağlık Müdürü Hasan Tartar ve beraberindekiler yetkililerden bilgiler aldı. İl Sağlık Müdürü Tartar'a Kozaklı Belediye Başkanı Akif Kabukçuoğlu eşlik etti. Kozaklı Belediye Başkanı Akif Kabukçuoğlu yapmış olduğu açıklamasında 50 yatak, 2 ameliyathane, yoğun bakım ünitesi, 7 ana branş, 8 poliklinik, 2. Derece Devlet Hastanesi olarak hizmet verecek olan Kozaklı Devlet Hastanesi inşaatında İl Sağlık Müdürümüz Doktor Hasan Tartar ve İl Sağlık Müdürlüğü yetkilileriyle inceleme yaptık. Hastane araç gereç, tefrişat malzemeleri siparişi verilen ve şu an çevre düzenlemesi yapılan yılların hayali, ilimizin en modern ve en büyük ikinci devlet hastanesini ilçemize kazandırmaya çok az kaldı ifadelerinde bulundu.
Eğmedik bükmedik.
Türkiye Cumhuriyeti Son Başbakanı Nevşehir'e gelerek bir dizi ziyaret gerçekleştirecek. 24 Kasım 2023 Cuma günü Türkiye Cumhuriyeti Son Başbakanı ve 28. dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Binali Yıldırım Nevşehir'e geliyor. Bu kapsamda Nevşehir'de çeşitli ziyarette bulunacak. Daha sonra Binali Yıldırım ve eşi Semiha Yıldırım, Güzelyurt Mahallesi Zübeyde Hanım Caddesi üzerinde yapımı tamamlanan Öğretmen Semiha Yıldırım Kızılay Anaokulu'nun açılışını gerçekleştirecek.
Nevşehir! Nevşehir!
Asrın felaketinde Hatay'da eşini ve 3 çocuğunu kaybeden Hikmet Özkan, ailesinden geriye kalan fotoğraflarla teselli buluyor. Özkan'ın aracına bastırdığı aile fotoğrafı ve üzerine yazdırdığı "Depremzedeler, canım ailem" sözleri ise duygulandırıyor. Kahramanmaraş merkezli depremlerde Hatay'da binlerce insan vefat etmişti. Asrın felaketini Antakya ilçesi Ürgenpaşa mahallesinde yakalanan Hikmet Özkan'ın eşi Zeynep, oğlu Kaan, kızları İlknur ve Buse enkazda kalarak hayatlarını kaybetti. Kışı sıcak geçirmek için iki katlı evlerinden apartman dairesine taşınan ve burada enkazda kalarak hayatını kaybeden 5 kişilik aileden geriye deprem esnasında Antalya'da bulunan baba Hikmet Özkan kaldı. Evlatlarının acısıyla içi yanan Hikmet Özkan aracını ailesiyle birlikte olduğu fotoğraflarla donattı. Görenlerin dikkatini çeken fotoğrafın üzerinde bulunan depremzedeler, canım ailem sözleri ise duygulandırıyor. Ailenin katıldıkları bir düğünde çektirdikleri fotoğraftan geriye hayatta kalan Hikmet Özkan bu mutlu anın fotoğrafını Yanından ayırmıyor. Kış ayını sıcak geçirmek için ailesiyle apartman dairesine taşındıklarını ve yaşadıkları apartmanın depremde çöktüğünü belirten Özkan, 45 yıllık evlerinin ise ayakta kaldığını ifade etti.
Benim ailem, bir tek ben kaldım geriye.
Üzülüyorsun abi elbette.
İşte dediğim gibi doğalgaz olmadığından dolayı soba yakmadılar. Abisinin dairesine gittiler.
Amaç neydi peki abi sıcak kış?
Amaç ısınmak yani, amaç başka bir şey değil. Yoksa normalde benim evimde de az önce dediğim gibi 45 yıllık evde tek bir duvar yıkılmış.
Diğer...
Yeni binaya, yani o yeni dediğim yani 20-25 yıllık bir inşaat.
Evet abi.
Yerle bir oldu.
Doğalgaz olduğu için oraya.
Doğal gaz olduğu için oraya geçtiler. Zaten 15 gün sonra felaket oldu.
Felakette peki ne oldu abi? Kimler vefat etti senin ailende?
Ve felakette hanım ve 3 çocuk vefat etti. Ne bileyim, <laughs> Allah'ın takdiri diyeyim yani. Cilve mi artık, takdir mi? Bilemiyorum yani.
Vatandaşlar görünce neler söylüyor abi size?
Zaten gereken şeyi ben arkasına yazdırmışım. Sadece o Fatiha okuyorlar. Bana bazıları korna çalıyordu. Yolda gidip, çünkü ben 6 ay boyunca Kırşehir'e git gel yaptım. 3 aydan beri sadece buradayım.
Araba abi.
Kızımın, hanımın, diğer kızımın, oğlumun fotoğrafları var. Bunlar benim eşim.
Abi çocuklar...
Eşimin adı Zeynep Özkan.
Evet.
Bir büyük kızım İlknur Özkan.
Kaç yaşındaydı abi İlknur?
27 yaşında.
Diğer çocuğun abi.
Diğer Buse Özkan 24 yaşında.
Oğlun abi.
Oğlan Kaan Özkan 20 yaşında. Üniversiteyi okuyordu Mersin'de. Aynen dördü vefat etti. Sadece kışı sıcak geçirmekti, başka bir şey değil.
Ama hayatlarına mal oldu.
<laughs> Aynen.
Bu ev yıkılmadı mı peki abi diğer evin?
Yok, yıkılmadı. Gördüğünüz gibi hala ayakta duruyor, bir tek bir duvar sadece içinde yatmıştı. O da diğer çatlamalar da şeyden 3. depremde 6.4 15 gün sonra.
Yani burada olsalardı abi.
Kesin yaşarlardı.
Eşin, oğlun.
Oğlum, diğer büyük kızım.
Mekanları gani gani cennet olsun abi.
Allah razı olsun.
Kader abi dediğin gibi bu ev yıkılmamıştı. Her şey kader.
Bugün Nevşehir'de 4 kişi hayatını kaybetti. Ürgüp ilçesi Taşkınpaşa köyü halkından Memişoğlu Abdullah Yiğit 84 yaşında hayatını kaybetti. Abdullah Yiğit'in cenazesi yarın öğlen namazına mütakiben Taşkınpaşa köyünde toprağa verilecektir. Nevşehir Beklik Mahallesi halkından Orhan Gökpolat 57 yaşında hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi öğlen namazına mütakiben Ali Bey Camii'nde kılınan cenaze namazı sonrası kaldırım mezarlığında toprağa verildi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Boyalıköy halkından Konya'da ikamet eden Mehmet Köz geçirmiş olduğu trafik kazası sonucu hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi öğlen namazına mütakiben kılınan cenaze namazı sonrası Konya'da toprağa verildi. Nevşehir Hacı Bektaş ilçesine bağlı Karaburç Köyü halkından Hollanda'da ikamet eden Ahmet Yaman vefat etti. Merhumun cenazesi öğlen namazını mütakiben Amsterdam Nizami Alem Süleymaniye Camii'nde kılınacak ve Türkiye'ye getirilecek Karaburç Köyü'nde toprağa verilecektir. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla altın ve döviz fiyatları sizlerle.
22 Kasım Çarşamba döviz ve altın fiyatları: gram altın alış 1891, gram altın satış 1895, çeyrek altın alış 3064, çeyrek altın satış 3090. Euro alış 31.39, Euro satış 31.49, dolar alış 28.87, dolar satış 28.89.
Değerli izleyenler, Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimizin sonuna geldik. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.